Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisiyle yeniden ekrana dönmeye hazırlanan Hande Erçel geçen hafta Bodrum, Bodrum'da kız kardeşi Gamze Erçel'in bir derginin çekimlerine katıldılar. Ekibin çekim hazırlığı sürürken Hande Erçel spor yaptı. Güzel oyuncu bir arada dans etmeye başladı. Hande Erçel fotoğraf çekimlerinde kız kardeşiyle eğlenceli anlar da geçirdiler arkadaşlar. Erçel Sen Çal Kapımı dizisinin son on birinci bölümünü çektiklerini açıkladı. Hande Erçel her sabah erkenden kalkıp spor yapmaya özen gösterdiğini belirtti arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.